Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 28 Temmuz 2022 günlerden Perşembe, hafta ortasındayız artık. Son bir gün kaldı hafta kapanışına. Önemli gündem maddeleri var. Onlara direkt giriş yapacağız. O yüzden bugün intromuz yok. Yani başlıklara değinmeden direkt konuya giriş yapıyorum. Makroekonomi tarafında dün beklenen faiz kararı ABD tarafından açıklandı ve Fed'in arkasından 75 baz puan arttırımı sonrası gelen şahin bakış açısı değil, güvercin bakış açısıyla birlikte ABD piyasaları alıcılı bir yön izledi. 24 saat içerisinde borsalar Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones pozitif kapanış gerçekleştirdi. Arkasından Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamada faiz kararlarını alırken enflasyon ve işsizlikle ilgili istihdam konularına bağlı kalacakları şeklinde bir açıklama geçirdi ve şartlar zorlansa da olağanüstü bir faiz arttırımının yolda olduğunu söyledi. 75 baz puan artırımı, yani aslında faiz arttırımları devam ettikçe enflasyon verisinin gerileme gösterebileceğini söyledi ve bununla ilgili de yol izlenecek. Yani önümüzdeki Eylül ayında 50 baz puan faiz artırımının masada olduğu belirtildi. Dolar endeksine baktığımızda tabii ki güvercin açıklamalarının arkasından 107 dolar altında işlem görmeye başladı. Brent petrol tarafında ise 102 dolardan işlem görmeye çalışıyor. Biraz daha yükseliş kaydetti. Tabii ki bugün ekonomik takvimde önemli veriler olacak. Onları takip edeceğiz. Amerikan ikinci çeyrekte gayri safi yurt içi hasıla verileri takip ediliyor olacak. Büyüme oranları açıklanacak. Arkasından da en önemli FED Başkanı'nın vurguladığı veri ise işsizlik başvuruları takip ediliyor olacak. Türkiye tarafına baktığımızda kur yine zirve seviyelerine devam ediyor. İşlem gördüğü nokta ise 17.90 TL oldu. Genel olarak makro tarafındaki gelişmeler bu şekildeydi. Zaten bütün piyasaların beklentisi en önemli gündü dün ve bunun arkasından da tabii ki kriptonun eğer güvercin açıklamalar gelmeseydi büyük bir düşüşüne şahit olacak mıydık? Bence benim tahminimce daha fazla bir düşüşe gidecek bir Bitcoin olabilirdi. Hepimiz bu anı bekliyorduk çünkü asıl yol haritası dünden sonra biraz daha belli oldu. Bu açıklamaların güvercin gelmesi genel anlamda birçok piyasayı rahatlattı. Kripto piyasasında tabii ki bu açıklamalardan sonra panik satışı bastırdı ve arkasından 24 saatte biraz daha alıcılı yöne hakim olan bir seyir bandı vardı. Bitcoin %10 yükselişe sahip olurken Ethereum'da %16'lık bir rally gerçekleştirdi. Bitcoin'e göre fiyat performansı biraz daha iyiydi tabii ki hacimsel olarak. Arkasından Cardano ve Solana'da güzel yükselişlerle birlikte beklenilen ortalama fiyata tepki verdi. Solana'da biliyorsunuz ki %10 değer kazanarak 40 doları zorlama seviyesine geldi. Şimdi hızlı bir şekilde ekranı göstereyim, fiyatlanmalara daha detaylı bakalım. Evet, hızlı bir şekilde fiyatlanmalara geçmeden önce bu iki gündür biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz Blockchain Ekonomi Summit'teyiz hep birlikte. Fexobit olarak orada bulunuyoruz. Eğer gelmeyi düşünürseniz mutlaka bizlerle iletişime geçebilirsiniz orada. Şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum.
Ekrana yansıttığımda Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP şu anda piyasa büyüklüğü olarak önde. XRP'nin hala da yerini koruduğunu görüyoruz. Kim oluyordu? Solana ve Cardano XRP'nin piyasa büyüklüğü olarak biraz daha 4. sırada yerlerini değiştiriyordu. Şu an hepsinin terminalde baktığımızda %70'in üzerinde bir XRP hariç alıcılı tarafta olduğunu görüyoruz. 24 saatte, yani panik satışlar değil, tamamıyla alıcı tarafın ön planda olduğunu, alımların geldiğini görüyoruz. Yani bununla birlikte de hacim yükselmesi var tabii ki ama şunu da belirtmek istiyorum. Satışın verdiği hacim maalesef alıcılı tarafta çok mümkün olmuyor. Yani oradaki hacimsel hareketlilik, yükseklik çok daha fazla. O yüzden fiyat düşüklüğüne daha çok yönelmiş oluyoruz. Zaten hali hazırda biraz daha hala ayı piyasası içerisindeyken bu tarz yükselişlerin içinde biraz daha stop limit kullanmakta fayda var diyorum. Alım satım işlemi gerçekleştirirken bunu bir düşünebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'in, Ethereum, BNB hepsinin piyasanın yeşile boyandığını görüyoruz. AVAX'a dahil olmak üzere %8'lik bir yükselişi var. Litecoin %10'un üzerinde bir yükseliş göstermiş. Uniswap ise biliyorsunuz ki bütün piyasa yeşilken kendisini kırmızıya almıştı. Bir kar satış düşüklüğü vardı. Şu an %20'nin üstünde bir yükselişe sahip. Yani DeFi'de şu an en ön plana çıkan coinlerden biri diyoruz. Bu da önemli bir detay. Diğer terminali açıyorum. USDC, USDT ve BUSD de dahil olmak üzere, DAI de dahil olmak üzere şu anda kırmızıda ve nötrde olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Aslında majör ve altcoin'lerin şu anda daha hareketli olduğunu, stable coin'lerin de şu an çok fazla nakit girişi dışında sadece kar alımlarının gerçekleştiği bir yer olarak düşünebilirsiniz. Şimdi kripto piyasası değerini söylemiştik. Söylemediysek söyleyelim. O zaman bugün itibariyle 1 trilyonun üstüne çıktı. 1 trilyonun üstünde olması zaten o bant aralığında biraz daha kalması demekti. Bakalım ne kadar sürecek ve ne kadar kendini koruyabilecek, kar satışları gelmeden önce birkaç gün daha böyle devam eder mi? Hemen teknik analizde de buna bakacağız. Bitcoin'in teknik analizini günlük olarak açtığımda biraz uzaklaştırarak bakıyoruz. 22.921 bandının üstünde gözüküyor şu anda. Hemen hemen benim çizdiğim yatay trend bandına yaklaşmış, hatta onun üzerinde de fiyatlanıyor. Destek alırsa bu seviyeden, yani 22.900 dolar seviyesinin üstünde kalabilir diyoruz. Ama benim biraz daha geri çekilme aslında dengede kalacağı yer 22.600 dolar diyorum. Bu fiyatlarda dengede kalabilir. Yukarıda aslında en tepki vermesini beklediğim 28.000 dolar bandıydı. Ama şu an oralara yükselmesini pek umut etmiyoruz. Çünkü alttaki hacimsel hareketlerde satış kısmının daha hacmin yoğunluklu olduğu bir taraf olarak ayı piyasası kaynaklı olduğunu düşünebiliriz.
Normalde biliyorsunuz ki hareketli ortalamalar açıyorum, RSI açıyorum ama bu iki gün biraz daha hızlı gideceğiz fiyatlanmalar konusunda. Ethereum'u açmıyorum ama Ethereum Bitcoin paritesini açıyorum. Biliyorsunuz ki benim beklediğim yer 0.070'ti. Bugün itibariyle bu beklediğim yere ulaştık ve buradaki hareketler biraz daha konsolide bir şekilde kalabilir diyoruz. Hemen şuraya da bunu belirtmiş olayım yatay trend çizgimle ve genel olarak aslında hareketlerin buradan aşağısı biraz daha Ethereum için düşüklük demek. Bunu da unutmayın. Evet, genel olarak teknik tarafta da fiyatlanmalar bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.